Kesinlikle on ikiden on yediye kadar olan ayetlerde bir görev vardır. Yakup Yusuf'u bir göreve gönderdi. Önceki ayetlerden Yusuf'un babası tarafından sevildiğini ve onu renkli giysisinden ayırt ettiğini biliyorduk. Yusuf da rüyaların adamıydı. Rab ona geleceğinin nasıl olacağını anlatmak için iki rüya gönderdi. Fakat on ikinci ayette Yusuf'u babası her şeyin yolunda olup olmadığını görmesi için kardeşlerinin yanına gönderdi.
Yusuf inanılmaz itaat etmeyi öğrendi ve babasına itaat etti. Babasının kardeşlerinin yanlarına gitmesini istediğinde, "Baba biliyorsun, onlar benden nefret ediyor, yüzümü görmeye bile tahammül edemiyorlar ve benimle sakin konuşamıyorlar. Onların yanına nasıl giderim diyebilirdi ama o babasına evet dışında herhangi başka bir şey söylemedi. Babası ona kardeşlerine gitmesini söylediğinde o kabul etti. Aslında itaat çok önemlidir. Ve Mesih adına yücelik olsun, o yeryüzündeyken Luka ikide kutsal yazılar bize Mesih'in marangoz Yusuf ve kutsal Meryem'le birlikte yürüdüğünü ve onlara itaat ettiğini söyler. Annenizi ve babanızı onurlandırın ki yeryüzündeki günleriniz uzun olsun.
Evet.
Bu ahlaki açıdan ama sembolik açıdan Efendimizin itaati ne kadar muhteşemdi. Bize söylenen, Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde, Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı.